Aa, Ali Berat ne yaptın ya? Sen niye bizim oyuncaklarımızı dağıttın böyle?
Çünkü birazdan oyun oynamak istedim.
Peki niye dağıttın?
Çünkü oyun oynamak için.
Tamam. O zaman gel hadi birlikte oynayalım.
Tamam, gel bakalım yanıma. Hop. Ay takamadım, şunu taksana ya. Çok şişko kötü olmuş bunun. Ay takılsana ay.
Ver takayım.
Tak. Takamadım ben. Bak bu sallarını da kimin biliyor musun?
Kimin?
Ablacığım. Ha, sen bunu yıkayıp soğuk suyla bunu renk beyaz mı yaptın?
Aa bak taktım.
Evet de bak onun için hangisi biliyor musun?
Bak buraya koy.
Hı? Yemek yiyormuş o.
Hadi gel beraber oynayalım.
Evet. Tamam. Takamadın. Tak hadi.
Hadi gel ben takayım sana.
Böyle aa! Nasıl takacağımı öğrendim. Böyle mi takacağım? Ay. Şöyle şuradan.
Evet böyle takacaksın.
Şöyle nasıl oturtacakmışım?
Gel ben oturtturayım.
Tamam. Onun bir tane deniz kızı oturtturuyordum. Küçük minnacık böyle. Ama onu bulamıyorum şimdi. O zaman salyanayı
Aa bak oldu. Olmuş mu?
evet olmuş. Ağaç. Burada da ağaç varmış. Ya hayır, toplama.
Toplamıyorum, onlara koydum sadece.
Tamam. Ördeği varmış onun.
Ali Berat bana da bir tane Barbie verir misin? Ya da dur ben alayım.
Tabii ki veririm. Şunu
Bak ben bu Barbie'mi oynatacağım.
biliyor musun Beren? Ne olsun biliyor musun?
Üstünü giydirelim.
Bunun köpeği olsun bu köpek. Tamam mı Beren?
Tamam.
Köpeği de şurada dursun.
Kıyafet.
Ağaç da şurada dursun. Köpek de şurada dursun. He?
Evet.
Kıyafetleri orada bak, bir sürü yerde var.
Evet bak burada da var.
Bu Barbie'leri de kim çıkarmışsa bu kadar.
Kim çıkardı acaba?
Ben çıkardım. <laughs> Ben çıkardım mı?
Kimin bu oyuncaklar Ali Berat?
Kasarız.
Kızların mı?
Evet. Bizim oyuncaklarımız çok güzel.
Ama şunu ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle şunu takacağız. Şöyle takacağız değil mi?
Evet.
Beren. Böyle takacağız. Mickey Mouse'un bunlar ama Mickey Mouse'unu bulamıyorum.
Aradım, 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 bulamadım.
Bulamadın mı? Niye bulamadın? Nasıl bulamadın?
Aa şu köpek, şunu alabilirim bu köpeği.
Öyle.
Bu köpeğin kabı, bu köpeğin yatağı olabilir değil mi?
Bak burada şezlongu var bak Ali Berat. Havlusu var, şezlongu var. Ser onları da.
Anne ya bunun şeyine.
Ser.
Anne ama bunları kullanmayacağım ben.
Tamam sen bilirsin.
Ali Berat biliyor musun? Bu bunun köpeğiydi. Gerçekten bunun köpeğiydi arkadaşlar.
Zaten onun köpeği yaptırdım onu ben.
Evet. Doğru yapmışsın.
Bir de ya ama anne bu da bunun yatağı.
Evet.
Bunun şeyiydi bu da böyle. Gördün mü?
Evet.
Böyle böyle buradan çıkabiliyor.
Al Barbie'lerini Berat.
Böyle çıkıyor.
Evet.
Sonra da buradan oturabiliyor. Zıplayıp oturuyor böyle. Çok güzel.
Aa, Ali Berat bak.
Aa, tatlı.
Bak bu da öğretmen.
Aa ama öğretmen.
Evet çocuklar, bugün dünyamızı öğreneceğiz. Dünyamızı göreceğiz. Bakın burada dünyamız var. Çok güzel. Neyse boş verin hadi.
Hadi beş verin ya, atalım şunu ya. Neyse hadi.
Şimdi ben bunu nasıl sokacağım bunun koluna?
Hadi atalım. <laughs>
O onun elbisesi değil bence.
Kolu da yok. Onun elbisesi değil ama sonsuz hareket Barbie'lerinin bu.
E orada bak taytı falan. Ali Berat'ın arkasında.
Sonsuz hareket bebeğini bulabilsem bak mesela bir tanesi yok değilmiş. Çok güzel. Her yere oynuyor arkadaşlar. Böyle beli falan her yere oynuyor.
Bak bak. Arkadaşlar bakın böyle çekince bunu dönüyor bu.
Ya da dur ya bir şey.
Ne oluyor öyle dönünce oğlum?
Böyle yüzüyor.
Evet. Arkadaşlar onun böyle köpüğü var.
Bu da.
Köpüğü böyle onun bir de kabı var. Kabının içine böyle su ve köpük koyuyoruz. Sonra onun böyle kuyruğunu batırıyoruz. Sonra da işte böyle orasını döndürünce baloncuklar çıkarıyor değil mi?
Bir gün yaparız.
Evet.
Tamam yaparız.
Evet de yüzüyor bir de bu.
Evet.
Böyle çekince.
Evet oğlum. Evet anneciğim.
Bir tane de böyle
Böyle baloncuklar çıkarıyor şuradan.
Tamam. Siz oyununuza devam edin.
Tamam.
tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir tane de bak bize, bir tane de bak bize.
Hala oynayacağım.
Ali Berat. Öpücük at bize.
Oldu.